Sayın Hayrettin Özaydın, altıncı eSafe Siber Güvenlik Zirvesi'ne hoş geldiniz. Ee, sorumuz şöyle olacaktı size kısaca. E, mekanik e, saldırıların mı yoksa elektronik saldırıların mı daha yıkıcı olabileceği, hangisinde daha e, önlem almanın daha önemli olacağını bize kısaca bahsedebilir misiniz acaba?
Evet, teşekkür ederim. Önce hepinize teşekkür ediyorum. Yani Musa Bey başta olmak üzere çok güzel bir organizasyon yaptınız. E, tabii insanların e, mekaniksel gücü çok gelişiyor. İşte Almanya'da başlayan bu e, mekanik e, sanayi her gün gelişerek devam ediyor. Ama bir yandan da insanların e, sanal tarafı inanılmaz derecede ve sanal sanayi inanılmaz derecede büyüyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey kesinlikle ve kesinlikle elektroniği destekleyen e, mekaniğin çalışmasıyla ilgili kesinlikle sanalın çok e, önemi e, teşkil ediyor. Ülkeler maalesef bu anlamda mekanik yatırımlarını çok fazla yaparken e, elektronik yatırımlarını çok fazla yapmıyorlar. E, bilindiği üzere her elektronik ürün muhakkak bir mekanik mekanizma ile birlikte çalışıyor ama mekanizmanın olmadığı sanal güçler de çok yıkıcı e, güçleri teşkil ediyor. Özellikle şu anda benim teknolojime, uydu teknolojilerine baktığınız zaman e, uydu teknolojileri çok uzaktan e, belli noktalara zarar verecek noktada çalışmalar yapıyor. Siz istediğiniz kadar altta mekanik güçlerinizi birleştirin, kaleler yapın, tanklar, tank savarlar, ne yaparsanız yapın. Ama uydudan şu anda e, buhar püskürtme ve ışınlama teknolojileriyle e, inanılmaz derecede savaş teknolojileri geliştiriliyor. Bunlara da savunmalar yine sanal olmalı. Yani sizin e, şeyinizin, sorunuzun ana cevabı istediğiniz kadar mekanikleşin, e, elektronik olmadan, sanal dünya gücü olmadan hiçbir şey elde edemezsiniz.
Çok teşekkür ederim efendim. Verdiğiniz cevaplar için iyi günler diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin.